Merhaba sevgili Kova burçları. Tarot kartlarını sizin için sorduk. Bakalım Mart ayında Kova burçlarını neler bekliyor? Umarım mesajları sizlere şifa olur. Tüm niyetlenen Kova burcu arkadaşlarımıza şifa olması dileğiyle. Eğer özel seans almak isterseniz beş yüz otuz altı üç yüz doksan dört kırk yedi otuz üç numaralı telefondan mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Burada özellikle bağlı olduğunuz kişiler, bağlı olduğunuz şeyler hakkında arkanızdan dönen işler, yalanlar, entrikalar, bunlarla ilgili bazı haber ve duyumlar alabilirsiniz diyor sevgili Kova burcu arkadaşlarımız. Yani haberler ayı diyebiliriz sizin için, yoğun bir enerji söz konusu. Burada haberler gerçekten arkanızdan iş çeviren düşmanlar, gizlilikler, bunlar gündeme gelebilir. Bunların haberlerini alabilirsiniz. Belki de bağlı olduğunuz insanlar, bağlılıklar ve bağımlılıklarınızla ilgili yeni haberler söz konusu olabilir Mart ayında. Bazı şeylere kendinizi kapatmış, görmek, duymak, bilmek istemediğiniz insanlar da olabilir hayatınızda. Maddi anlamda nasıl yön alacağınızı bilemediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ee, ileriye yönelik çok büyük hayalleriniz var ama henüz nasıl yol alacağınızı, oraya nasıl ulaşacağınızı bilemiyor olabilirsiniz sevgili Kova burçları. Ee, burada güzel, mutlu bir birliktelik başlangıcı vermiş kartlarda. Bu kişi su etkili olabilir. Yani e, balık, yengeç, akrep burcu grubu e, bir insan olabilir. Ruhsal olarak kendinizi çok sıkışmış hissedebilirsiniz. Güzel bir para haberiyle beraber yeni bir iş süreciniz de burada başlıyor olabilir arkadaşlar. Yani rekabet dolu bir iş sürecine geçiş yapıyorsunuz ama para kazanç konusu e, güzel gözüküyor burada. Geçmişten gelen bir insan sizi hala kalbinden, aklından, ruhundan çıkarmamış, hatta siz de çıkarmamış olabilirsiniz. Bu geçmişten gelen insanla yeni bir başlangıç tekrardan gözüküyor arkadaşlar. Bir tamamlanma enerjisi var aslına bakarsanız bu geçmişten gelen e, kişiyle bir tamamlanma enerjisi çok hakim. Ee, sizin de belki de kalbinizden, aklınızdan, ruhunuzdan çıkaramadığınız bir insan olabilir bu. Ee, ve yeniden bu ilişkiyi denemek, değerlendirmek istiyor. Fakat bu konuda çok fazla inat, ego yapmış olabilirsiniz. Ama burada eski bir ilişkinin yeniden canlanması durumu söz konusu arkadaşlar baktığımızda.
Evet, karanlık bir süreçten ilham dolu, e, kutlamalarla dolu, mücadele dolu bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Evet. E, hatta belki de o kadar yoğun çalışacaksınız, o kadar çok koşturacaksınız ki dinlenmek, tatile çıkmak, dinlenmek bile isteyebilirsiniz. Kader çarkı etrafınızda, tam kalbinizde, göbeğinizde dönüyor şeklinde gösteriyor. Artık diyor bir değişiklik zamanı geldi diyor. Ee, birlik bilincine doğru biraz da yol almalısınız. Benlikten çıkıp birlik bilincine doğru kararlar vermeli, adımlar atmalısın diyor. Üzüntü duyduğun şeylerin iyileşeceğinden bahsediyor bu dönem. Ee, kendini çok kapattın ama diyor artık kanatlarını açarak uçmanın vakti ve zamanı, iş ve kariyerde yeni bir dönem, para konusundaki endişelerin biteceği bir süreç olarak gösterdi burada kartlar. Yani para e, konusunda, kariyer konusunda bu endişelerin biteceği bir dönem olarak gözüküyor ve yine geçmişten gelen birisiyle ilişkinin tekrar yeniden canlanacağını söylüyor burada kartlarda size. Evet, çok düşüncelisiniz. Başlatma enerjiniz hakim. Artık e, kendi ışığınızı yansıtacağınız, karanlıktan aydınlığa çıkacağınız bir dönemdesiniz. Bir geçiş sürecindesiniz diyor. Ee, Evet, hatta bir yolculuk göstermiş. Bu geçiş süreci bir yolculukla başlayabilir. Ruhsal bir yolculuk da olabilir bu geçiş süreci arkadaşlar. Ee, kendi e, kendi kendinize kıyam ediyor olabilirsiniz. İçiniz içinizi yiyor. Kendi içinizde ruhsal bir değişim dönüşüm yaşıyor olabilirsiniz ama kendini çok fazla yargılamamalısın. Aslında doğum ve ölüm var. Her şey biraz da hem gayrete hem de e, kadere bağlı diyor kartlarda. Karanlık süreç artık bitiyor, yepyeni ışığını yansıtabileceğim bir dönem başlıyor diyor. Evet, yükseliş başlamış arkadaşlar. Değişim ve dönüşüm başlamış. İlham dolu yeni fikirlerle beraber e, belki de yeni parlak bir fikir size zenginlik, servet kazandırabilir arkadaşlar. Burada yurt dışı genelli kaynaklı bir iş de olabilir. S harfli insanlardan çok fazla bu ay özellikle haberler alabilirsiniz arkadaşlar. Maddi anlamda bu ayın sonlarına doğru on sekizlerinden sonra iş ve kariyerde güzel bir dönem, parayla ilgili de rahatlamalar söz konusu arkadaşlar. Şifa olsun.